Gel gel gel.
Olmadı.
Orada çakıl var lan.
Oğlum.
Beynini ben sikeyim ben.
Lan Mustafa telefonu iste.
Dur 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 Erkan.
Bir şey var mı?
Bin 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 arabaya bin, arabaya bin direkt ben git şeye hastaneye, hadi hadi.
Kalk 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 kalk. Kalk.
Yavaş dikkat.
Kaldır.
Dur dur, telefonu siktir etsen.
Aldım aldım ben. Aldım ben telefonu bir yere.
Yavaş yavaş Erkan.
Kaldır kaldır.
Erkan sende bir şey var mı?
Beynini sikeyim ben fazla şey yaparım.
Arabayı kapatın oğlum.
Kalk. Arabayı niye kapatıyorsun?
Bir şey var mı? Bende bir şey yok lan. Ha?
Dur dur, dinlensinler, bir şey olmaz.
Arabaya binin direkt ben şey yapın.
Orkun.
Sağlık ocağı mallık ocağı yok mu burada?
Çeltikçi de var.
Hadi yürü sağlık ocağına hadi. Kendinde misin? Bak hele.
Dur dur, kendine kendine.
Telefon.
Sağlık ocağına hadi.
Su yok mu oğlum? Su getirsene.
Kalbim.
Ön kapı orada abi.
İşte kalbim. Kalbim.
Telefon telefon. Kimin bu?
Telefon uçtu bir yerlere ha.
Ben bir tane aldım.
Telefon elinde.
İşte kalbim. İşte gidelim.
Telefon nerede?